Evet değerli gençler, bugün on altı Aralık iki bin on altı. on üçüncü ev sohbetimizde Oğuz Sert kardeşimizdeyiz. Sohbeti bizimle yaşamak için bizleri takip edin. Tamam mı? Yarın Değerli gençler, şu anda Eğitim Başkanımız Bekir Yılmaz kardeşimizle beraberiz. Evet Bekir abicim, sohbetler nasıl gidiyor? Yarısına geldik bugün on üçüncü ev sohbetimiz.
Allah'a şükür. Ee, Selami kardeşim, sohbetler çok güzel gidiyor. Şimdiye kadar e, aksaklık olmadı. Bundan sonra da sonuna kadar olmaz inşallah. Ee, yarısına geldik. Allah şükür.
Listemiz de önümüzde. Dolu mu liste?
Listeye hemen bakalım istersen. Ee, dolu. Bugün yine doldu. Birkaç arkadaşımız aldı. Allah razı olsun. Ee, gelecek haftamız dolu. Ee, son haftada da üç yerimiz eksik. O da inşallah
İnşallah. Yani iyi gidiyor. Katılım yönünde ne düşünüyorsun?
Katılım yönünden, katılım yönünden de herkes aynı fikirde de sanıyor, sanıyorum. Ee, yaklaşık bir on beş kişi her gün geliyor. Buna ilaveten bazen bazı evlere e, gelmeyen insanlar geliyor. Bazı evlere de maalesef e, seçicilik mi oluyor diyelim, yoksa o gün ne mahsus herkesin işi çıkıyor ve bazen biraz daha zor oluyor ama genellikle gelen kişiler hep aynı. Bu da gösteriyor ki sohbetlerimiz e, gençlerin ilgisini çekiyor.
Allah senden razı olsun. İnşallah böyle devam eder. Selamünaleyküm. İyi akşamlar değerli kardeşlerim.
Aleyküm.
Bugün on dördüncü ev sohbetimizde Serdar Yılmaz kardeşimize konuk oluyoruz. Sohbeti bizimle yaşamak için bizleri takip edin.
C'est Sultan qui a laissé le plus de temps au pouvoir. Osmanlı tarihinde. Après la guerre, quand est arrivée la guerre, il y a eu la contre la Russie, il y a eu un traité qui disait que la Russie, elle prend beaucoup d'exemples sur, euh,
Ömer kardeşim, bugünkü sohbet nasıldı? Nasıl buldun?
Ee, güzel buldum. Ee, herkes dikkatlice dinliyordu. Herkes e, hani iyi dinliyordu.
Peki e, gelmeyen kardeşlerimize ne söylemek istersin?
Yani tavsiye, tavsiye ederim. Ee, mutlaka gelin. Ee, çok iyi anlıyor, anla nasıl diyebilirim. Çok iyi e, sohbetler oluyor.
İnşallah herkes buradan gelsin değil mi?
İnşallah.
Evet Yasin kardeşim, bugünkü sohbeti nasıl buldun? Nasıldı bugünkü sohbet? Özetleyebilir misin?
Bugünkü sohbeti iyi buldum. Tarihimizi öğrenmiş olduk. Biraz nereden geldiğimizi öğrenmiş olduk. Ee, bugün Abdülhamit Sultan'ın hayatını gördük.
Ee, peki buradan e, katılamayan kardeşlerimize ne söylemek istersin, ne tavsiye edersin?
Ben gelmelerini tavsiye ederim çünkü büyük bir şey kaçırıyorlar. Ee, mesela nereden şu bugün tarihimizi öğrendik. Onu kaçırdılar mesela. Ne, onlara sorsan bilmezler. Ama buraya geldiğimde öğrendiler. Hani kendilerini geliştirmek için daha iyi bir yoldur yani.
Teşekkürler. O zaman yarın seni de görmek istiyoruz. Selamünaleyküm.
İnşallah. Aleykümselam.
İyi akşamlar değerli kardeşlerim. Bugün on dokuz Aralık iki bin on altı. on beşinci ev sohbetimizde Furkan ve Mikail Oral kardeşlerimize konuk oluyoruz. Sohbeti bizimle yaşamak için bizleri takip edin.
Bayağı bir şeyler öğrendik. Celal Başkanımızdan da Allah razı olsun.
Peki katılım yönünde ne düşünüyorsun? yirmi iki kişiydik. Nasıldı?
Güzeldi, kalabalıktı.
İlerleyen sohbette aramızda görmek istiyorum.
İnşallah hep beraber. Selam.
İyi akşamlar değerli kardeşlerim. Bugün yirmi Aralık iki bin on altı. on altıncı ev sohbetimizde yöneticilerimizden Umut Ülkü abimizdeyiz. Sohbeti bizimle takip etmek için bizlerle gelin. Evet, ev sahibimiz Umut Ülkü kardeşimizle beraberiz. Evet Umut abi, Allah razı olsun, bizleri evine ağırladın. Ee, sohbetler nasıl geçiyor? Bugün sohbet nasıl?
Sizden Allah razı olsun deja geldiğiniz için. Ee, sohbetler e, güzel geçiyor, çok güzel geçiyor. Dersler bence hani etkileyici bir şeyler veriyor gençlere. Ee, inşallah e, sayımız daha da artacak.
İnşallah. Peki gelmeyen kardeşlerimize buradan ufak bir mesaj göndermek ister misin?
Ee, vereceğimiz mesaj e, gerçekten bayağı bir bilgileri kayıp diyorlar. Ee, gelsinler, gerçekten gelsinler.
İnşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet Haşim abi, ev sohbetlerimize devam ediyoruz. Sence nasıl geçiyor?
Ev sohbetleri güzel geçiyor. Ben bir haftadır gelemedim. Bugün geri başlangıç yaptım.
İnşallah.
<laughs> İnşallah sonuna kadar devam ederiz. Şimdi
Peki bugünkü ders nasıldı? Nasıl buldun?
bugünkü ders güzeldi. Kıbrıs'ı anlattı bize. Emre kardeşim sağ olsun. Yani bilmediğimiz çok şeyler vardı. Yani belki de biliyorduk ama eksik biliyorduk. Şimdi daha iyi biliyoruz.
O zaman seni de ilerleyen sohbetlerde aramızda görmek istiyoruz.
İnşallah. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. İyi akşamlar değerli kardeşlerim.
Aleykümselam.
Bugün yirmi bir Aralık iki bin on altı. on yedinci ev sohbetimizde Yılmaz kardeşimize konuk oluyoruz. Sohbeti bizimle yaşamak için bizleri takip edin.
Evet, Yılmaz kardeşimle beraberiz. Allah razı olsun Yılmaz, evini bugün bize açtın. Bugünkü sohbet nasıldı?
İyi geçti. Çok güzel sohbetti.
Peki sohbet ne üzerineydi? Hatırlıyor musun konuyu?
Evet, annemizle ahlak falan.
Evet. Ve gelmeyen gençlerimize buradan ne söylemek istersin?
Çok şey kaçırdılar. Çok önemli şeyler söyledik bu sohbette. Çok şey öğrendik.
İnşallah ilerleyen zamanda gelmelerini istiyoruz.
Evet.
İyi akşamlar değerli kardeşlerim. Bugün yirmi iki Aralık iki bin on altı. on sekizinci ev sohbetimizde Bilal Akkuş abimize konuk oluyoruz. Sohbeti bizimle yaşamak için bizi takip edin. Evet, şu anda Fatih kardeşimizleyiz. Bildiğiniz gibi Fatih kardeşimiz Almanya'da yatılı İlahiyat Meslek Okulu'nda öğrenci şu anda. Bizi ziyarete gelmiş. Hoş geldin Fatih ilk olarak.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Biz iyiyiz çok şükür. İlk olarak sohbeti nasıl buldun?
Sohbet e, hocamız Allah razı olsun. Çok verimli geçti. Çok önemli bir konuya dayandı. Sahabeler ve tebe-i tabi'in, tabi'inler, yani çok önemli bir konu. Gençlerimiz bugün ki gençlerimiz bu konuda çok bilgi sahibi değil. Onun yüzünden e, hocamızdan e, Allah razı olsun ve kendisinden teşekkür ediyorum.
Peki e, bu aralıksız ev sohbetleri konusunda ne düşünüyorsun? Yani her gün Aralık ayı boyunca her gün sohbet sence nasıl bir?
E, aslında güzel bir program, güzel bir düşünce. Her gün ayrı bir genç, her gün ayrı bir ev, her gün ayrı bir ders. Yani alınacak çok şey var çünkü nasıl diyeyim, e, bizimki bizim bugünkü gençlerimiz baksan yarısı e, dışarıda gece saat on bir on ikide eve anca geliyor. E, ama burada oldukları zaman işte en azından saat dokuz ona kadar dini, İslami şeyler öğrenip öyle evlerine gidiyorlar.
Peki sana şu anda hoca diyebilir miyiz? Ee, okul okul yönünde nasıl geçiyor? Ee, nasıl beğeniyor musun?
Okul e, çok güzel. E, Allah Milli Görüş Teşkilatımızdan razı olsun. Onu kuranlardan, e, orada çalışanlardan ve bu okulu açandan da Allah razı olsun. E, bana hoca diyebilir misiniz? Hala yani diyemezsiniz çünkü daha ilk senem ve daha dört ay oldu. Yani e, bilgim bayağı zayıf diyebiliriz.
O zaman sana hoca deme ümidiyle sana başarılar diliyoruz yeni okulunda ve seni sık sık aramızda görmek istiyoruz.
İnşallah.